Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün The Witcher üç Wild Hunt oynuyoruz. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. İkinci bölümden hatırlayacağınız kadarıyla Yennefer'ı e, kovalamaya devam ederken bir e, Nilfgaard subayıyla karşılaştım ve bana e, bu bir tane yaratık öldürmemi, pardon, bir tane yaratık öldürmemi istedi. Grifin, böyle Grifin adında bir canavar, böyle e, kanatları olan ilk kısımda gördüğümüz Grifin şeklinde. Tabi bunu öldürebilmem için ondan ben e, bazı şeyler istedim. O da e, en başta yolladığı adamları incelemem için avcının yerini söyledi. Şimdi gideceğiz, avcıyla buluşacağız. Ondan sonra oltacıya gideceğiz. Geyik otunu araştıracağız. Okey, hadi başlayalım. Şimdi haritalarda hızlı gidebilmek için önce şu garnizon haritasına gitmemiz lazım. Garnizon haritasından avcının kulübesine, e, Kederli Şarkı Köprüsü'ne ışınlanacağız. Oradan da Akbostan canavarına doğru gideceğiz. Şimdi işaretimizi koyduk.
Barbarians.
Haydi bakalım. Hayt. Kapılara bak, kırarmış gibi açıyoruz ha. Ha, ekran girdi. Hayırdır? North mu yazıyor? Ha, okey. Evet. Aa, eğer öbür tarafı açmadıysak bu büyük bir problem. Hmm. Deneyelim. Evet, açılmış. Açıldığı zaman demek ki haritada gözüküyor. Okey. Atımızı çağıralım. Neredesin aslan parçası? Nereden çıktın? Heh, gel.
Ow!
Yavaş yavaş yavaş.
Hey there.
Okey. Tamam. İşaretimizi koyduk.
We's catching snails.
Move it.
Hava da bayağı kötüymüş ya. Yani savaş var. Yani bu kadar köylü olması da bir enteresan geldi bana. Bu bizim avcı ormanda yaşıyor herhalde. Hadi gidelim bakalım. Lan!
We's catching snails.
Oğlum.
Come on.
Evet, bizim avcının kulübesi burada.
Şu bizim özellikleri bir açalım, böyle etrafta böyle bir kurt murt var mı? Yok.
Anyone home? Must be out hunting.
Hmm. Abi avcıyı bulmam için şimdi görevlere gel. Şunu yapacağız abi, oraya değil. Şimdi avcıyı bulmamız için ev sünger hilelerini kullanacağız. Mükemmel. Ha evet.
Trail's fresh. Mislav just left home.
İzler taze. Mislav buralarda bir yerde o zaman, fazla uzaklaşmış olamaz. Devam et. Ah, buldum seni Mislav.
You, Mislav?
Shh. Hear that?
<laughs> Oğlum duyuyorum tabii, sen kiminle konuşuyorsun ya?
Wolves? No. Wild dogs.
Yes, more dangerous than wolves.
Vallahi birkaç tane kurtla karşılaştım. İndirdim onları, neyse. Yapma abi ya.
Dogs more dangerous than wolves? Don't think so.
It's the truth. Know why?
No, but I guess you're about to tell me.
Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport.
Just like humans.
Hmm.
Aye, they've learned much from us. Why not cruelty too?
Neyse. Şu Nilfgaard'ın cesetleri nerede ya?
I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them?
Ah, I see. You a witcher.
Eyvallah, gözlerimden anlayamadım mı daha?
That monster slayer they's talking about in the village.
Efsunger oldum baksana gözlerime.
I'll show you, sure, but uh, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on 'em.
Abi neden olmasın ya?
Sure, Griffin's not going anywhere.
No, dogs might, though. So step careful now. Come on.
These dogs been a problem for a while now?
Since the war started. Soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt. Too late.
Evet.
Attacked another one.
Okey. Abi evet, bu vahşi köpekler bir enteresan köpek olmuşlar arkadaşım. Adamın tekini parçalamışlar ya. Yazık. Şu köpek iç yağlarını alalım. Lazım olur. Tüh. Yazık olmuş adama. Parçalamış köpekler. Şuraya bak. Kolu bacağı gitmiş ya.
Dieter.
You know him?
Dieter tanıyor musun ya onu?
We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before. Well, a long time ago.
Oh, neyse şu Nilfgaardlılar nerede ya? Onları bir göster artık ya.
Sorry. Hope you weren't close.
No, not at all.
So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Griffin, know anything about it?
No, not much. Not my kind of game.
You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care.
Bir dakika abi. Envanter. Bir de çelik kılıç. Evet, gümüş kılıç ve çelik, çelik kılıç olarak geçiyor. Ha, okum da var benim ya. Güzel.
I walk silent through the woods.
Ama tabii şu anda oku aldırtmıyor.
No griffin can hear me nor spy me.
Neyse arkadaşım, şu göster şu şeyi ya. Kurt adamlara karşı tabii gümüş kılıç veya kurtlara karşı gümüş kılıcı kullansak daha iyi. Yardır aslan parçası. Oba.
'Twas here. One lay there, by the stump, headless.
Hmm.
The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to...
Kötü bölüm olmuş adamlar için ya.
Watch out for yourself now.
Eyvallah, eyvallah.
I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with.
Teşekkür, yine de teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Not likely to be the last either.
Hope you're right.
Ha, sonuçta sonuçta biz Efsun, Efsun geriz abi.
Good hunting now.
Eyvallah. Şu kanları bir araştıralım.
Ground's black, saturated with blood.
Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them.
Hmm, eğlence yapıyorlarmış. Eğlencesi yarıda kesilmiş tabii.
A camp.
Hmm, kamp. Buraya bir kamp kurmuşlar. Eğlence yapıyorlardı herhalde. Bir de eğlence. Ödüm koptu ya. Bu ne?
These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians probably.
Hmm. Buraya zaten birisi gelmiş galiba. Bir kurt mu var etrafta? Aslan parçası. Abi bu adam ne yapmış ya böyle? Okey. Yani burada izler artık çok azlaşıyor. Tamam, izler böyle geliyor en son. Burada çok fazla siliniyor izler abi. Burada yok izler fazla. Şu kısımda var mı bir şeyler? Dur, orada bir şey gördüm. Ne o? Hop. Burada bir şeyler olmuş sanki. Tamam abi, okey. Buraya kadar geldik zaten. Bu amcam buradan gelmiş sanki.
Buradan gelmişler.
Griffin's nest. What remains of it, at least.
Burada bir şeyler var. E burada Griffin ölü.
Female. Larvae in her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other griffin must be a male.
Ha, okey. Ha, yaraları bir inceleyelim.
Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept.
Tamam. Yaşını sapta.
Beak tips worn. Gray hairs in the coat. Ten, twelve years old.
on iki yaşında. on iki yaşında.
Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age.
Hmm, on iki yaşında bir erkek Griffin karşımızda şu anda.
Thick shaft, dense barbs. A royal griffin.
Hmm, Kral Griffin. Kanlı Griffin'le Kral Griffin erkek on iki yaşında karşı karşıyayız.
Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Corpse is a couple of weeks old. Still alive when the griffin brought him here. Took a long time dying.
Okey, güzel. Avcıyla işimiz bitti. Tamam, önce buraya gidelim. Güzel. Şimdi karşımızda on iki yaşlarında erkek Kral Griffin var. Tamam. Hadi gidelim şu simyacıya bakalım. Simyacı bize geyik otları nerede bulacağımızı söyler umuyorum. Ha, bu arada seviye atladık. Seviyemizi seviyemizi de halledelim hemen.
Bu karakterler, meditasyon. Bir dakika. Şuradan geçelim. Karakter sayfamız. <clears throat> Şimdi bu çatışma, işaretleme der, simyacı genel anlamda diyor. İki kullanım puanım var. Bu ne diyor? Hızlı saldırı, güçlü saldırı, savunma, nişancılık kabiliyeti, savaş transı. Neymiş bu? Çekirdek galibiyet. Önce bir saldırı hızını alalım. Bir dakika, nasıl alacağız bunu? Ya, tamam reis. Ya dur, önce bunlara vermemiz lazım galiba. Vallahi anlayamadım burayı. Neyse, bakarız daha ileride. Oğlum benim atım var lan. Benim atım var. Biz de şeyle gidiyoruz. Yürüyerek gitmeye çalışıyoruz. Ya gerçi fazla da uzak değilmiş. Evet, simyacımız. Selamünaleyküm.
Bad time.
Not at all. Hand me the beggar tickets, the red bloom. Well, well, one versed in herbs.
Hmm.
Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous.
In large doses, small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her.
Bunu Grifin mi yaptı ya?
Griffin do that to her?
Selina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods.
At night, through the woods, in wartime.
Gece vakti, ormanda, savaş zamanı. Enteresan.
Dating a boy. The young, you know, do foolish things for love.
Ha, okey, okey, sorry.
Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my brews can do to help.
Hmm.
Tamam. Ona yardım edelim bakalım ya.
Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages.
But
Witcher's potions aren't for humans.
she'll die as it is.
Yes, a peaceful death soothed by your concoctions. If I give her swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams.
I understand. Do as you will.
Ee, neyse şu geyikler, geyik dikenini arıyorum.
Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here?
Hmm. Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water...
It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait.
I was thinking, a few years ago we had trouble, drowners under the bridge. Whole village had to pitch in for a witcher.
Hmm.
Who now can afford the bounty on a griffin's head?
Captain Peter Sars something something.
Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare.
<laughs> Yüzbaşı gerçekten gözetiyor.
Doubt Emperor Emhyr cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man.
There are no decent men in the army. There are only orders.
Sen de haklısın. Sen de haklısın şifacı.
Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who's spent her life in a hut in the middle of nowhere.
True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again.
Believe we could have an interesting conversation.
Akıllı kadın.
Maybe next time.
Geleceğim. Ee, geleceğim. Şunu bir halledebiliyor muyuz? Neyse halletmeyelim. Sakin, sakin, sakin. Kadının kadına bak ya, nasıl bir nefes aldıysa aklım çıktı ya. Bu nefrete bak.
Whoa there, Roach. Move it. Come on.
Hadi gidelim, toplayalım şunları.
Hey there.
Hmm. Evet, galiba nehire gireceğiz. Hmm. Evet, şurada bir şeyler var.
Dur şunları bir açalım. Tamam canım, bir tane yeter ya bizde.
Done all I could. Should talk to Vesemir.
Okey. Güzel. Bitkileri de topladık. Hmm, hadi şu Vesemir'le bir konuşalım ya.
Come on now.
Şu Griffin'in artık sonu geliyor galiba. Dur oğlum at.
Faster.
Dur sakin. Bir dakika bakalım. Neredeymiş bizim Vesven? Tamam, fazla uzakta değilmiş. Hadi atla gideriz. Yani ortam harika yapmışlar. Bu köylüler de boş boş böyle dolaşmasa süper olacakmış yani.
Take it easy.
Raining and pouring, and Vermeer snoring. He bumped his head when he went to bed and wet himself till morning.
Slower.
Whose field is that the other side of the river?
By the wood, Boy in clinics. Good lad, Master Witcher. Though he...
Yes, yes, this boy.
Ya ağlıyor kadın. Bunu sormazsam ölürüm ben ya.
He won't run to inspect his grain any time soon.
Me gran told me about the Smith's boy.
What for? Harvest is a long way off yet.
Ne oldu?
Lad went missing one day, so folk nabbed a witchman that was hunting nearby, started poking him, asking. Well, he started twisting and squirming, so wham bam, they knocked his head off.
Ne oldu lan?
Aye, so it were. Except it was some drowner that had supped on the kid.
Allah Allah. İş, iş yapmıyor diye kadını dövüyorlar ya.
Witcher, I've got to do with it. What did the folk do?
Evet.
Could have sewed his head back on.
Vesemir burada. Kedi de maşallah saldıracak gibi. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Griffin'in ölümü yakındır. Griffin'i tespit ettik. Ee, geyik dikenini topladık. Griffin on iki yaşlarında erkek ve Kral Griffin olarak geçiyor. Vesemir'le konuşacağız ve ona pusu kuracağız. İnşallah öbür bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklayın. Ee, abone değilseniz de abone olursanız da sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.